İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina.
Ya beni kandırıyor lan. Gemide biri tıraş olmuş gördüm.
Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Telkinu usulil akideti lil ammeti. Avâma yönelik akide esasları telkini. Şimdi kitabın sonuna geldik Allah'ın izniyle. Bugün bitireceğiz inşallah. Ee, kitabı artık kim sıraladıysa genel itibariyle ben memnun değilim biliyorsunuz ama burada güzel bir şey yapmış. En sona şeyhin bir risalesini almış. Bütün her şeyi böyle kısa bir şekilde özet geçiyor yani. Yapmış olduğumuz şeyleri özet geçiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. İzâ qîle lek. Sana denilse men rabbuk. Senin Rabbin kimdir? Fekul Rabbiyallah. De ki benim Rabbim Allah'tır. Ondan sonra fe izâ qîle lek. Sana denilirse iş ma'na Rabb. Rabbin manası nedir? Rab kelimesinin manası nedir? Fekul de ki el ma'bud, kendisine ibadet edilen, el malik, bütün mülkü elinde bulunduran otorite, tamam, mülk sahibi olan, el mutasarrif, ondan sonra el mutasarrif yani bütün işleri yönelten diyebiliriz. Rabbin manası budur. Şimdi bak bunu burada söylemesi çok hoştur. Tasarruf sahibi aynen. Bunu burada söylemesi çok güzel. Neden? Çünkü bak ma'bud kelimesi çok önemli. Kendisine ibadet edilen. O zaman burada ne anlıyoruz? Rabler çok fazladır insanlara göre. İlahlar çok fazladır. Ama hak ilah, ibadete layık olan ilah sadece Allah'tır Subhanahu ve Teala. Yani Rab kelimesi sadece yaratıcı değil abi, onu söylemeye çalışıyorum. Şeyh de bunun için bundan başlıyor. Allah sadece yaratıcı değildir. Bununla beraber otoritedir. Bundan sonra ispatlayacak inşallah. Evet. فَاِذَا قِيلَ لَكْ Sana denilirse İş ekberu مَا تَرَى مِنْ مَخْلُوقَاتِهِ Allah'ın mahlukatından, yaratmış olduklarından en büyüğü nedir? Sana böyle sorulursa فَقُلْ de ki السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْض Gökler ve yerdir. Abi bak subhanallah bu çok muhteşem bir şey. Şimdi mesela geçen senin orada gökü gördük değil mi? Semayı gördük, yıldızlar muhteşem bir şekilde muazzam. Allah subhanahu ve teala'nın gücünü hissetmek için. Mesela hatta biz orada konuştuk, şu yıldız işte şu kadar mesafede, şu kadar mesafede, şu kadar büyük. Anlat, hatırlıyor musunuz? Bak bunu biz niye konuştuk? Hatta orada bir tane abi sordu yani bize getirirse ne? Bize getirirse şu ahi. Allah'ın ne kadar büyük olduğunu hissedebilirsin. Bak şeyh bunu kitabında söylüyor delil olarak. Allah'ın yaratmış olduklarından en büyüğü ne? Gökler ve yer. Tamam mı kardeşim? فَاِذَا قِيلَ لَكْ Sana denilirse اَيْشْ تَعْرِفُ bihi Onu nereden, yani nasıl bilirsin? Allah'ı nasıl bilirsin? Fekul de ki a'rifuhu bi ayatihi ve mahlukatihi. Ayetleriyle bilirim. Kur'an ve sünneti kastediyor. Nasıl kastediyor? Bir de mahlukatihi. Bu da çok önemli. Yaratılmışlar, yani yaratmış olduklarından da bilirim. Yani şöyle, her yaratılmış olan şey Halik'a delalet eder. Anlatabiliyor muyum? Bununla alakalı ben bir e, kitapta mı okumuştum, ne, bir yerde mi duydum hatırlamıyorum ama şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki insanoğlu kainata baksa kendisinin ne kadar yalnız olduğunu hisseder. Niye? Çünkü her şey Allah'ın varlığına delalet ediyor ama hiçbir şey insanoğlunun var olduğuna delalet etmiyor. Kainat yüzeyinden bakarsan dünya ne ki? İğne topu kadar küçük bir şey kalıyor diğerlerinin yanında. Ama bak diğer bütün nizama bak, hepsi Allah'ın var olduğuna delalettir. Ondan dolayı mesela Kur'an'a da baktığımızda mesela Araf suresinde bu çok var. Kevni ayetlerin fazla olduğu surelerde Allah subhanahu ve teala bakışı hep nereye çeviriyor? Yaratmış olduklarına. Semaya çeviriyor, arda çeviriyor, yaratmış olduklarına çeviriyor. Ve izâ qîle lek, sana denilirse ayş a'zamu mâ tera min âyâtihi, onun ayetlerinden gördüğünün en azim olanı, en büyüğü hangisidir? Fekul de ki el-leylu ve'n-neharu, gece ve gündüz. Gündüz ve gece. Ve delilu ala zâlike kavluhu teala. Peki bunların hepsinin delili nedir? Allah subhanahu ve teala'nın şu ayetidir. İnna rabbekumullahu ellezî halakas semâvâti vel arda fî sitteti eyyâm. Sizin Rabbiniz o Allah'tır ki gökleri ve yeri altı günde yarattı. ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ. Ondan sonra arşa istiva etti. Bak şimdi Allah subhanahu ve teala kendi celali hakkında ahi konuşuyor. Kendi kudreti hakkında konuşuyor. Ama bak neye vurgu yapıyor? Gökleri ve yeri. Şimdi her şeyi söyleyebilirdi. Anlatabiliyor muyum? Demek ki burada çok azim bir ayet var. ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ. Ondan sonra arşa istiva etti. Biz olduğu şekilde iman ediyoruz. Rabbimiz arşa istiva etmiştir. Kendi şanına yakışır bir şekilde. يُغْشِي اللَّيْلَ النَّهَارَ يَطْلُبُهُ حَثِيثًا وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَالنُّجُومَ وَالنُّجُومَ مُسَخَّرَاتٍ بِأَمْرِهِ. Ondan sonra diyor ki gündüzü, parantez içinde gündüzün aydınlığını onu süratle takip eden gece ile örten. Yani habire arka arkaya geliyor, habire arka arkaya geliyor ve bununla beraber güneşi de ayı ve yıldızları da kendine boyun eğdiren odur. Şimdi bak buradaki bütün saymış olduğumuz şeyler neyle alakalı? Allah Subhanahu ve Teala'nın fiilleriyle alakalı değil mi? Yaratmasıyla alakalı, azametiyle alakalı. Ayetin devamı da çok güzel. Ela lehul halku vel emru. Bilin yaratmak da Allah'ındır, hükmetmek de Allah'ındır. Tebarakallahu Rabbul alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın şanı ne kadar da yücedir. Şimdi bak bu ayet üzerine çok durulabilir. Biz çok fazla durmayalım ama şunu söyleyebiliriz bu ayette. Yaratmak nasıl Allah'ınsa hükmetmek de Allah'ındır. Tamam mı kardeşim? Bu ayetin söylediği budur. Bak aynı ayetin içinde geliyor. Onun için yaratmak neyse Rabbimiz katında, kitabında, Ondan sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize getirmiş olduğu dinde hükmetmek aynısıdır. Nasıl biz Allah'tan başka yaratıcıyı kabul edemiyorsak, bu mümkün değilse bizim için, hani kabul etmesi nasıl midemizi bulandırıyorsa, hüküm noktasında aynı böyledir. Biz Allah'tan hariç hiç kimseyi kendi hayatımız üzerine otorite kabul edemeyiz. Ve en acibi ne biliyor musunuz? Başkasının hayatı üzerine bile kabul edemeyiz. Çünkü peygamberlerin kavgası bu. Sen sadece işte ben Allah'ın emrine uydum, iş bitti diyemezsin. Bütün dünyada da Allah'ın otoritesi olması için savaşmak zorundasın. Senin üzerine vaciptir. فَاِذَا قِيلَ لَكَ Sana denilirse عَيْشْ مَعَنَ اللّٰهِ, Allah'ın manası ne? فَقُلْ de ki مَعْنَاهُ ذُو الْاُلُوهِيَّةِ وَالْعُبُودِيَّةِ عَلَى خَلْقِهِ اَجْمَعِينَ. Ondan sonra yani ilahlık noktasında ve kendisine kul edilmek noktasında bütün kullarının hepsinin üzerine hakkıdır Allah'ın. Tamam, ilahlık ve ibadet edilmek. Tamam mı ahi? Bütün halkının üzerine, hepsinin üzerine Allah Subhanahu ve Teala'nın hakkıdır. Allah demek budur. Yani sen Allah dediğinde şunu kabul ediyorsun. Bütün halkının üzerine Allah Subhanahu ve Teala ilahlık noktasında ve ibadet noktasında hak sahibidir. Ondan hariç kimse bu hakka sahip değildir. Anlaşıldı değil mi? Sıkıntı yok Allah'ın izniyle. فَاِذَا قِيلَ لَكَ Sana denilirse لِأَيِّ شَيْءٍ اللّٰهُ خَلَقَكَ Hangi şey için Allah seni yarattı? فَقُلْ de ki لِعِبَادَتِهِ Kendisini ibadet etmek için kardeş. Tamam. Ama şimdi buradaki ibadetten kastı sadece namaz mı? Sadece oruç mu? Sadece kurban mı? Hayır. Onun için şeyh devam ediyor. فَاِذَا قِيلَ لَكَ Sana denilirse اَيُّ شَيْءٍ عِبَادَتُهُ Ona ibadet nedir? Hangi şey ona ibadettir? فَقُلْ de ki tevhiduhu ve ta'atuhu. Onu tevhid etmek ve ona itaat etmek. Şimdi bak, itaat de burada ikiye ayrılıyor. Yap dediklerini yapacaksın. Yapma dediklerinden de uzak duracaksın. Ama bundan önce ne var? Tevhid. Zaten aynı bu az sonra şeyhin getireceği ayette. Hatta okuyalım önce. فَاِذَا قِيلَ لَكَ Sana denilirse اَيُّ شَيْءٍ الدَّلِيلُ عَلَى ذَٰلِكَ Bunun delili nedir bu şeyin üzerine? فَقُلْ de ki قَوْلُهُ تَعَالَى Allah Subhanahu ve Teala şu ayetidir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Ben cinleri ve insanları sadece bana ibadet etsinler diye yarattım. İbn Abbas bu ayetin geçen لِيَعْبُدُونِ nasıl tefsir ediyor? لِيُوَحِّدُونِ Beni tevhid etsinler diye. Yani bu ayetin manası şu değil. Biri namaz kıldı Allah'a bir kere hayatında. Şimdi zahire bakarsan sanki ayetin istemiş olduğu matlubu yerine getirmiş gibi değil mi? Hayır değil. Hayatın boyunca bütün ibadetlerde ne yapacaksın? Rabbini birleyeceksin. Ondan sonra ve izâ qîle lek sana denilirse eyyü şeyin evvelu mâ faradallahu aleyk Allah'ın sana farz olmuş, farz kılmış olduğu ilk şey nedir? Fekul de ki kufrun bit tağut. Tağutu küfretmektir. Tağuta küfretmektir. Tağutu inkar etmektir. Ve imanun billah ve Allah'a iman etmek. Tağutu red, Allah'a iman.
Ve delilu ala zalike kavluhu teala. Bunun delili de Allah subhanahu ve teala'nın şu ayetidir. La ikrah fid din. Dine zorlamak yoktur. Tamam? Mesela dinde zorlama yoktur diyoruz ya. Biz dinde zorlama yoktur dediğimizde Türk halkı ne anlıyor? Sen beni zorlayamazsın namaz kıldırmaya. Peki öyleyse dört mezhebin içinde namaz kılmayanlara niye çok dehşet dehşet cezalar var? Yani normalde dehşet değil. Allah subhanahu ve teala öyle demişse en güzeli de odur. Niye bu cezalar insanlara bugün o kadar ağır geliyor o zaman? Hani dinde zorlama yoksa namaz kılmamanın cezası olmaması lazım. Doğru mu? Zaten doğru olan o. La ikrahe fid din. Mesela İbn Kesir'in tefsirine bakın. Dine girişte zorlama yoktur. Sen kimseyi zorla Müslüman yapamazsın. Kastedilen odur. Kad tebeyyene rüşdu minel gayy. Hak batıldan apaçık bir şekilde ayrılmıştır. Doğru yanlıştan apaçık bir şekilde ayrılmıştır. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ Kim tağutu inkar ederse, reddederse ve yu'min billah, Allah'a iman ederse fakat istemseke bil urvetil vuthqa, kopması mümkün olmayan en sağlam kulpa yapışmıştır. Len fesame len fisame leha, artık ondan bir daha kopma yoktur. Vallahu semi'un alim. Allah semi' olandır ve alim olandır. Her şeyi duyandır, her şeyi bilendir. Anlaşıldı değil mi? Bak şimdi yapmış olduğumuz, hatırlayın. Yani bir seneden fazla oldu dersler yapıyoruz. Şeyh hepsinin kısa bir özetini çıkarıyor çok güzel bir şekilde. فَاِذَا قِيلَ Eğer denilirse iş urvetul vuthqa, urvetul vuthqa nedir? En sağlam kulp. Fekul de ki la ilahe illallah. La ilahe illallah'tır. Hadis var bu konuda ha. Urvetul vuthqa'nın la ilahe illallah olduğuna dair hadis var. Okuyun tefsirlerde. Ve ma'na la ilah. La ilah, ilah yokturun manası nedir? Nefyun. Nefidir, reddir. Önce bir red var. Sen bütün ilahları reddetmek zorundasın. Ve illallah isbat. İllallah da ispattır. Bak la ilahe çektikten sonra illallah'ı getiriyorsun. Subhanahu ve teala. Ve izâ qîle lek, sana denilirse iş ente nafin. Sen neyi nefyediyorsun? Ve iş ente musbit. Neyi ispat ediyorsun? Fekul de ki nafi cemi'a ma yu'bedûne min dunillah. Allah'tan başka tapınanların hepsini inkar ediyorum. Allah'tan başka tapınanlar. Bugüne indirgesek o zaman bugün birçok şeyi reddetmemiz lazım, doğru mu? Çünkü tapınılan çok fazla şey var subhanallah. Ve musbitun el ibadete lillahi vahdehu la şerike leh. Ortağı olmayacak bir şekilde ibadeti de yalnız Allah subhanahu ve teala'ya ne yapmaktır? Ahi? Has kılmaktır. Bunu da ispat ediyoruz. Ve izâ qîle lek, sana denilirse iş ed-delilu ala zâlik. Bunun delili nedir? Fekul de ki kavluhu teala, Allah subhanahu ve teala'nın şu ayetidir. Ve iz kâle İbrahimu li abihi ve kavmihi. Hani İbrahim babasına ve kavmine demişti ki inneni berâ'un mimme ta'budun. Ben sizin tapmış olduklarınızdan beriyim. Bak önce ne yapıyor? Reddediyor.
Bak önce reddediyor. Hâzâ delilun nefi. Bu nefin delilidir. Ve delilul isbat. İspatın delili de şudur ahi. İllellezî fetarani. Beni yaratan müstesna. Bak illallah'ı getiriyor. Çok güzel değil mi? Subhanallah. Ve izâ qîle lek. Sana denilir ki iş el farku beyne tevhidul rububiyye ve tevhidul uluhiyye. Sana denilirse rububiyet tevhidi ile uluhiyet tevhidi arasındaki fark nedir? Hatırlıyor musunuz? Bu ilk dersteki konuydu ha. İlk derste. T kitabın başında subhanallah. Fekul de ki tevhidur rububiyye fi'lur Rabb. Çok güzel bak bir cümlede. Rububiyet tevhidi Rabbin fiilidir. Bak şimdi örnek veriyor. Mislu el halk, yaratmak gibi, ve rizk, rizk gibi, ihya, yaşatmak gibi yani diriltmek gibi, vel imate, öldürmek gibi, ve inzalil matar, yağmuru indirmek gibi, ve imbatin nebat, bitkileri bitirmek gibi, ve tedbiril umur, işleri yürütmek gibi. Anlaşılıyor değil mi? Bu zaten biz o zaman da ne demiştik? Bu konuda insanların çoğunun bir sıkıntısı yok ki. Sorsan kim yaratıcıdır? Allah yaratıcı zaten. Kureyş de bunu ifade ediyor. Anlaşılıyor mu? Bu rububiyet tevhidi. Allah'ın fiillerinde Allah'ı birlemek. O zamanki derste biz ne demiştik? Peygamberlerin kendi kavimleriyle olan kavgaları bundan dolayı değildi. O şundan dolayı şimdi geliyor. Ve tevhidul uluhiyye. Uluhiyet tevhidi fi'luke eyyuhel abd. Senin fiillerindir ey kul. Yani sen fiillerinde Rabbini birleyeceksin. Ya mislu dua, dua gibi. Allah'tan başkasına dua yapamazsın. Çünkü şeriat duaya ibadet demiş. Ondan sonra havf, korku gibi. Şimdi ben detaylarına girmeyeceğim. Bizim burada kastettiğimiz korku o zaman da işlemiştik belirli derslerde, kitapta geçmişti. Yani doğal olan, fıtri olan korkuyu bahsetmiyoruz. Ama bir insandan olan senin korkun Allah'ın korkusundan daha fazlaysa veya müsaviysen bu konuda Rabbine şirk koşarsın nauzubillah. Ondan sonra varracai, ümit gibi, ve tevekkül, tevekkül gibi, vel inabe, yönelmek gibi, ve ragbeti, arzu gibi, ondan sonra rahbeti, çekinerek korkmak gibi, ve nezri, adak, tamam? Bunun gibi vel istigaze, medet. İstigaze bildiğim medet, hani medet ya Abdülkadir Geylani var ya diyorlar. Ümmetin icması var bunun şirk olduğuna dair, biliyor musunuz? Hatta bu icmayı kim naklediyor biliyor musun? Bu Said el-Kemeli var, Faslı bir tane alim. Kesin duymuşsunuz ya da görmüşsünüzdür. İnsanlar böyle paylaşır WhatsApp durumlarında. Ona soruyorlar böyle. İstigaze noktasında bazılarının diyor ki ihtilaf olduğunu söyleyecek. Ne ihtilaf olacak? Bu konuda ümmetin icması var şirk olduğuna dair. İnsanlar ne dediğinin farkında değil bu istigaze noktasında. Peki özür mü? Değil. Büyük şirk noktasında özür olmaz. Ve gayri zalik min enva'il ibade. Ve bunun gibi ibadetin çeşitlerinden herhangi bir tanesini ey sen kul Rabbinden başkasına yaparsan nauzubillah Rabbine şirk koşmuş olursun. Ve izâ qîle lek, sana denilirse iş dinuk, senin dinin nedir? Fekul dini el islam. Benim dinim İslam'dır. Ve asluhu ve kaidetuhu emran. Onun aslı ve kaideleri ikidir. El evvelu, El emru bi ibadetillahi vahdehu la şerike leh. Kendisinin hiçbir ortağı olmayan Allah Subhanahu ve Teala'yı ibadette birlemek. Sadece ona ibadet etmek. Bak dinin birinci emri bu. Ve tehridu ala zalik. İnsanları da buna teşvik etmek. Yani davetsiz bir din yok, onu söyleyebilirim. Şeyh onu söylüyor. Vel muvalatu fihi. İşte şimdi burası zor. Ve bu din üzerine, Allah'ı birlemek üzerine dostluk yapacaksın. Ve tekfiru men terakehu, ve terk edenleri de tekfir edeceksin. Allah'a ibadeti terk edeni veyahut bunları tekfir etmeyenleri, büyük şirkle Allah'a şirk koşanları, küfür işleyenleri, bunların hepsini ne yapacaksın kardeşim? Birincisi dostluğunu imanına göre kurup bunlardan uzak duracaksın. Ve bunu yapanları ne yapacaksın? Tekfir edeceksin. Şimdi bir de ikinciyi söyleyecek. Vel inzaru ani'ş-şirki fi ibadetillah. Allah'a ibadet noktasında şirkten sakındıracaksın. Tamam mı kardeşim? Ve taglizu fi zalik. Ve bunda sert olacaksın. Bunda bir yumuşama nauz bile dinini elinden götürür. Vel muadatu fihi, ve bunun üzerine düşmanlık yapacaksın. Allah'ın düş Allah'ın düşmanlarından bize dost olmaz. Bunu kafana kazıyacaksın kardeşim. Bak eskiler boşuna ne demişler? Neyden post? Domuzdan post, gavurdan dost mu olmaz? Öyle miydi söz? Bak adamlar neyse nasıldı? Ahi aydan post, gavurdan dost olmaz. Adamlar bak bunu boşuna dememiş. Altın, arkasında bir şey var. Ondan sonra ve tekfiru men fealehu, ve bunu yapanı ahi tekfir edeceksin. Ha, vela ve bera vallahi bu dinin en önemli şeylerden bir tanesidir. Ondan sonra diyor ki ve huve mebniyun ala hamseti erkan. O da beş şey üzerine, beş rukun üzerine bina edilmiştir. Huve nereye gidiyor damir? Talebe sen söyle. İslam'a gidiyor. İslam dinine gidiyor. Tamam mı kardeşim? Şehadeti en la ilahe illallah. Allah'tan başka hak ilah olmadığına şehadet edeceksin. Ve enne Muhammeden Resulullah. Muhammedin aleyhissalatü vesselam. Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik edeceksin. Ve ikamis salah. Namazı ikame edeceksin. Ve ita'i zeka. Zekayı vereceksin. Ve savmi Ramazan. Ve Ramazan orucunu tutacaksın. Ve haccil beyti ma'astitaati. Gücün yetiyorsa ne yapacaksın? Haccı beyt, beyti hac edeceksin. Hacca gideceksin. Hacı olacaksın. Ve delilu şehade kavluhu teala. Şehadetin delili hangi Allah subhanahu ve teala'nın hangi ayeti? Şu: Şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Allah şahitlik ediyor ki subhanallah. Bu ayet çok acayip. Ondan başka hak ilah yoktur. İbadete layık olan bir ilah yoktur. Vel melâiketu. Melekler buna şahitlik ediyor. Ve ulul ilm. Ve ilim sahipleri de buna şahitlik ediyor. Kaimen bil kist. Adaleti ayakta tutarak. Buna şahitlik ediyorlar. La ilahe illahu. Ondan hariç hak ilah yoktur. Huvel azizul hakim. O aziz olandır, hakim olandır. Ve delilu enne Muhammeden Resulullah kavluhu Teala. Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna delil nedir? Allah Subhanahu ve Teala'nın şu ayetidir. Ma kana Muhammedun eba ahadin min ricalikum. Bu ayetle mucizevi ayetlerden bir tanesi. Diyor ki Muhammed Sizin oğullarınızdan hiçbirinin babası değildir. Niye mucizevi? Oğullarından hiçbir tanesinin yaşamadı, yaşamayacağına burada delalet var. Soyunun kızları üzerine gideceğine burada delalet var. Sallallahu aleyhi ve sellem. Velakin Resulallah. Ama velakin o Allah'ın Resulüdür. Ve hatemen nebiyyin. Ve nebilerin sonuncusudur. Nebilerin yüzüğüdür. Yüzükten kasıt, mühürden kasıt burada sonuncusudur. Tamam. Şimdi bu ayetle alakalı aklıma bir şey geldi. Onu size söyleyeyim. Konu hiç dersle hiçbir alakası yok da. İnsanların küfre ve şirkten ne kadar aşırıya gideceğinizi, gidebileceğini size söyleyeyim. Bu Gulam Ahmet Perviz vardı. Evet. Tuvalete geberen kefere var ya, ateşi bol olsun. Bu Ahmediye cemaatinin kurucusu. O bu ayetten delil çıkarak kendisinin peygamber olduğunu ispat etti. Şimdi ben size sorayım, bunu nasıl getiriyor? Bak diyor ki nebilerin sonuncusudur. Şimdi bu adam bu ayeti alıp kendi lehine nasıl çevirdi? Şöyle diyor, bak ayette diyor ki nebilerin sonuncusu ama resullerin sonuncusu değil. Diyor ki ben de resullerin sonuncusuyum. Ahi bak bu, ben bunu niye söyledim? İyi dinleyin şimdi beni. Sünnet noktasında da bilgimiz çok dakik olması lazım. Çünkü Kuran noktasında bütün kefereler istediği gibi lastik gibi her tarafa çekebilir. Ama sen sünnete vakıf olduktan sonra Allah Subhanahu ve Teala'nın kelamını sadece Allah'ın istediği şekilde anlarsın. وَالدَّلِيلُ عَلَى إِخْلَاسِ الْعِبَادَةِ وَالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ قَوْلُهُ تَعَالَى. İbadette Allah'a has kılmakın, has kılmanın, namazın, zekatın delili Allah Subhanahu ve Teala'nın şu ayetidir. وَمَا أُمِرُوا Onlara sadece şu emrolunmuştu. İlla liya'budullah. Sadece Allah'a ibadet edecekler. Muhlisine lehu'd-din. Dinde ona muhlis bir şekilde. Tamam, bitti mi? Bitmedi. Hunefa, hanif olarak. Yani sonradan şirk bulaştırmayarak bunu yapması lazım. Ve yuqimus salah ve namazı ikame edecekler. Ve yu'tu zeka, zekatı verilecekler. Ve zalike dinul kayyime. İşte dost doğru din budur. Tamam. Bak Beyyine suresi eski ümmetlerle alakalı olan bir sure değil mi? Bak her zaman bu emredilmişti. Tevhid her zaman bu dinin aslıydı. Ve delilu savmi kavluhu teala. Savmun delili şu ayettir. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sizden öncekilerin üzerine farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı. Umulur ki takva sahibi olursunuz. Şimdi ben hatırlıyorum küçükken bize sorarlardı sen ne için oruç tutuyorsun? Almanya'da ben de şimdi söyleyecek bir şey bilmiyorum. Dini kimse öğretmediği için ben diyordum Afrika'daki çocuklar aç kalıyor ya. Onlar kendini nasıl hissediyorsa ben de öyle hissedeyim diye. Tamam değil. Um, değil ahi, orucun asıl şeyi takvaya ulaşmaktır. Şimdi size bir şey sorayım. Şimdi diyor ki kutibe aleykumus siyam. Sizin üzerinize siyam yani oruç farz kılındı. Aynı ibare Kur'an'ın başka bir ayetinde şöyle geliyor. Kutibe aleykumul qital. Qital sizin üzerinize farz kılındı, yazıldı.
Na. Şimdi siz buradan ne anlıyorsunuz? Aynı bak, ibare aynı. Oruçta ve huve kurhun lekum. Hoşunuza gitmese bile. Ama bak ayetin devamı da çok güzel. Ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Ama olur siz bir şeyi kerih görürsünüz, onda sizin için hayır vardır. Ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Olur da bir şeyi seversiniz ama onda sizin için şer vardır. Vallahu ya'lemu. Allah bilir ve entum la ta'lemun. Siz bilmezsiniz. Bu da size bir nükte olsun. Ve delilul hacci kavluhu teala. Haccın delili de Allah subhanahu ve teala'nın şu ayetidir. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنْ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا. Güç yetiren kişilerin üzerine Allah'ın hakkıdır beyti hac etmeleri, hacca gitmeleri. Tamam, men istata'a ileyhi sebile. Bak bu da çok güzel. Bunu da bilmemiz lazım. Kim güç yetirirse. Mesela hac namaz gibi midir? Değildir. Mükellef olduktan sonra belirli vakitlerde kadınlar müstesna, namaz bütün Müslümanlara farz. Doğru mu? Düşer mi? Düşmez. Ama hac öyle mi? Hac öyle değil. Zekat öyle mi? Zekat öyle değil. Tamam mı kardeşim? Ondan sonracığıma devam edelim. Şimdi çok şey söylenilir de çok fazla uzatmak istemiyorum. Ve usulu ve usulul imani sittetun. İmanın asılları da kaçtır ahi? Altı. En tu'mine billah. Allah'a iman edeceksin. Ve melaiketihi. Meleklerine iman edeceksin. Ve kutubihi. Kitaplarına iman edeceksin. Ve rusulihi. Resullerine ima, iman edeceksin. Ve bil yevmil ahir. Ahiret gününe iman edeceksin. Ve bil kaderi ve hayrihi şerrihi. Kaderin hayrıyla şerriyle yazılmış olduğuna, Allah katında sabit olmuş olduğuna iman edeceksin. Tamam mı? Buraya kadar. Ondan sonra ihsanı bir de açıklıyor. Şimdi Cibril hadisinde ihsanla geliyor ya. Vel ihsanu, ihsan nedir? En ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. Allah'ı görüyormuşçasına ona ibadet edeceksin. Sen onu görmüyorsan bile o seni görüyor. Tamam mı kardeşim? Rabbim bize ihsan nasip eylesin. Fe izâ qîl denilirse men nebiyyuk, senin nebin kimdir? Fekul, de ki Muhammed İbni Abdillah İbni Abdülmuttalib İbni Haşim. Abdullah'ın oğlu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah'ın babası Abdülmuttalib, Abdülmuttalib'in babası Haşim. Ve Haşimun min Kureyş. Haşim Kureyş'tendir. Kabilesi Kureyş'tir. Ve Kureyşun minel Arab. Kureyş de Araplardandır. Ve Arabu min zurriyeti İsmail İbni İbrahim. Araplar da İbrahim'in oğlu İsmail'in zürriyetlerindendir. Tamam. El-Halil, bu İbrahim Aleyhisselam'ın sıfatı. Halil, dost, Halilullah. Ala nebiyyina ve aleyhi efdalus salati vesselam. Ondan sonra diyor ki ve beleduhu Mekke. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam memleketi nereymiş ahi? Mekke. Ve hacera ilel Medine. Medine'ye hicret etti. Ve umruhu thelâthûne ve sittûne sene. Ömrü altmış üç sene. Minha, o minha nereye gidiyor?
Minhe, o zaman minhu olur. altmış üç sene diyor ya. Sene o senetun. Minhe o altmış üç senedendir. Erbe'un kablen nübüvve. Nübüvvetten önce kırk sene. Ve thelâthûn ve işrûne nebiyyen rasûle. Ondan sonra diyor ki yirmi üç sene Resul ve Nebi olarak. Ondan sonra nubbi'e bi ikra. İkra ile nübüvvet geldi. Ve ursile bil muddessir. Muddessir ile risalet geldi diyor. Bu Nebi ve Resul ayrımını o zaman da yapmıştık. Ben bu konuda çok fazla katılmıyorum. Allahu alem. Ama çok fazla detaya girmeyeceğim. Sadece bu konuyla alakalı bilmeniz gereken e, mesele şu. Şu mesela bizim eski klasik kitaplarında hep ne yazıyor? Nebi nasıl siz söyleyin? Bakın Nebi ile Resulü soruyorum. Nebi ile Resul arasındaki fark ne? Bak genelde kitaplara şöyle söylüyor. Resul yeni bir şeriatla gelen, Nebi de kendisinden önceki bir Resulün şeriatına uyan. Kitaplarda böyle geçer. Misal, ha? Musa'dan sonra Yuşa geliyor ama bak. Tamam mı? Şimdi bak öyle kitaplarda böyle geçiyor. Mesela buna delalet eden naslar da var. Ama o zaman ben şunu sorarım. Şimdi bu tarih böyleyse Resul yeni bir şeriatla geliyor. Yeni bir kitapla geliyor. Yeni bir risaletle geliyor. Nebi de başkasına tabi olan ise o zaman İsmail Aleyhisselam'la alakalı kâne rasûlen nebiyye ayetini nasıl anlayacağız? Resul idi, Nebi idi. E şimdi İbrahim Aleyhisselam'dan sonra yeni bir şeriatla gelmedi ki. Anlatabiliyor muyum ahi? İbn-i Teymiye Rahimahullah bunu güzel açıklamıştı. Ama bunu başka derslerde söylediğim için girmeyeceğim. فَاِذَا قِيلْ sana denilirse huve mâte ev mâ mât. O Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öldü mü ölmedi mi? Fekul de ki mâte, öldü. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öldü. Şimdi bu sofilerin zoruna gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Yok ölmedi. Tamam. Ölmediyse şimdi ben, ben şunu sorayım. Ahi sahabe mi bu dini daha iyi anlıyor biz mi? Sormaya bile gerek yok. Eğer Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ölmediyse, bizim gibi hay ise sahabe niye cenaze namazını kıldı? Niye defnetti? Mirasını niye taksimat etti? Tamam. Buna cevap veremezdir. Ha bizim kastettiğimiz de yanlış anlaşılıyor. Yani öldü derken ahi bizim alemden göçtü. Yani bizim alemimizde değil öldü. Ama peygamberlere özel bir şekilde kabirde Allah Subhanahu ve Teala ona ikram eder. Biz orasını inkar edemeyiz. Çünkü kabirde bir nevi hayat devam ediyor. Tamam. Ama bak şimdi şeyh ne diyor? Ve dinuhu ma mata ve len yemuta ila yevmil kıyame. Ama onun dini ölmedi ve kıyamet gününe kadar da ölmeyecek. Tamam? İslam dini ahi. Ve delilu kavluhu teala, delil de Allah Subhanahu ve Teala şu ayetidir. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Sen de öleceksin, onlar da ölecek. Bir de önüne inneke getiriyor şüphesiz ki. Tekitliyor Rabbimiz. Sen de öleceksin ya Muhammed, onlar da ölecek. Ahi vallahi öleceğiz. Ha bu gözlerimizle birbirimizi gördüğümüz gözlerimizle ölüm meleğini göreceğiz. Rabbim onu Müslümanlar geldiği surete bize göndersin. Ondan sonra diyor ki ثُمَّ اِنَّكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عِنْدَ رَبِّكُمْ تَخْتَصِمُونَ. Ondan sonra kıyamet günde Rabbinin indinde tartışacaksınız. Nauzubillah.
Tamam ahi. Ve hiyen nasu iza matu yub'athun ve helin nasu iza matu yub'athun. İnsanlar öldükten sonra diriltilecekler mi? Fekul na'am, de ki tabi. Evet. Ve delilu kavluhu teala. Delil de Allah subhanahu ve teala şu ayetidir. Minha halaknakum. Ondan sizi yarattık. Minha zamir arda gidiyor. Yeryüzünden, topraktan yani. Ve fiha nu'idukum. Ve ona sizi geri döndüreceğiz. Ve minha nukhricukum taratan uhra. Ve bir defa daha oradan sizi çıkaracağız. Ama ondan sonra bir daha ölüm yok. Ebedi bir hayat söz konusu. Ve bu çok acayip bir şey. Bunu iyi tasavvur etmek lazım. Şu an var ya biz yaratıldık ya. Ebedi bir hayat bizi bekliyor. İmma cennette, imma cehennemde. Nauzubillah. Rabbim bizi muhafaza buyursun. Kardeşlerim bak, bir milyon sene değil. Bir trilyon sene değil. Bir katrilyon sene değil. Ebediyet. Ebediyet ya. Subhanallah. وَالَّذ۪ي يُنْكِرُ الْبَعْثَ كَافِرٌ. Dirilişi inkar eden, yani insanların öldükten sonra tekrar dirileceğini inkar eden kafirdir. Ve delilu kavluhu teala. Delil de Allah subhanahu ve teala'nın şu ayetidir. Za'amellezîne keferû en len yub'asû. Kafirler iddia etti ki asla diriltilmeyecekler. Öldükten sonra diriltilmeyecekler. Kul de ki bela, bilakis dirileceksiniz. Dirilecekler. Ve rabbi letub'athunne. Benim Rabbim sizi diriltecek. Thumma leyetunebbeunne bima amiltum. Ondan sonra yapmış olduklarından size şüphesiz ki haber verecek. Ve zâlike alallahi yesir. Ve bu da Allah'ın üzerine çok kolaydır. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem teslimen kethira. Elhamdülillah kitabı bitirdik. Allah subhanahu ve teala bizi razı olduğu Müslümanlardan eylesin. Şimdi şöyle de bir şey var. Bu kitapla beraber üzerimize bir yük bindi. Öğrendiğimiz şeylerle şimdi mükellefiz. Ve onlarla amel etmek şu an ki önceden de farzdı, şu an daha farz. Çünkü şuurlu bir şekilde artık bunu yapmamız lazım. Rabbim öğrendiğimiz şeylerle amel etmeyi bize nasip eylesin. Rabbim bizim canımızı Müslüman olarak alsın. Razı olduğu bir şekilde yaşayıp razı olduğu bir şekilde ölmeyi nasip eylesin. Allahümme amin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.